Top yuvarlak, kazanan dört köşe. Mücadele başladı. Başarılar iki takıma da. Takıma Enis Alagöz. Sola doğru bir top gönderdi. Soldan Adem hareketli. Gerçekleşti. Top ağlarımıza gitti. Diyarbakır takımı topu ağlarımıza ileride Ergün. Evet, hakem atışıyla oyun başlayacak. Sanıyorum Diyarbakırlılar de topu bize verecekler. Evet, bizde kaldı top. Bizden başladı, gelmediler topa. Canberk. Talha on beş dakika doldu. Ama hakem o on beş dakikanın uzatmasını oynatıyor. Gol durumunda Coşkun atıyor. Coşkun atıyor. Coşkun atıyor. Coşkun topu alana gönderiyor. Coşkun Yılmaz'la. Coşkun Yılmaz'la. Coşkun Yılmaz'la. Uzatmanın uzatmasında, ilk uzatmanın ilk uzatmasında bir bir beraberliği buluyoruz. Coşkun ve Enes savunmanın arkasına öyle güzel sarktı ki Coşkun. Gerçekten sevgili izleyiciler, o kadar güzel savunmanın arkasına sarktı ki ofsayt itirazı vardı Diyarbakırların ama Coşkun izin vermedi. Benim bu skora itirazım var dedi. Coşkun Yılmaz ben bitti bilemeden bitmez dedi. Ben tabelayı değiştiririm dedi ve değiştirdi sevgili izleyiciler. Sakaryaspor, Sakaryaspor on beşinci dakikada uzatmanın uzatmasında beraberliği elde ediyor. Arkadaşlarım tribünleri gönderiyor size. Arkadaşlarım demokrasi meydanına tribünü gönderiyor. Arkadaşlarım tüm dünyaya tribünü gönderiyor. İşte evet, işte bu görüntü. İşte bu. İşte bu. Biz bir sezon bunun için bekledik. Ha, daha bitmedi ama bitecek. Bitecek. Annemiz evde kupa bekliyor. Diyarbakır takımı şimdi Serhat Baştan. Araya girdik Fikret'le. Bıraktı Fikret. Enes Ata'nın koşu yoluna. Enes Ata. Ferhat Yazgan. Ferhat Orta. Hadi çocuklar!
Coşkun Yılmaz! Coşkun Yılmaz! Coşkun Yılmaz! iki bir oluyor! iki bir oluyor! iki bir oluyor! Annemiz kupa bekliyor. Getiriyoruz. Coşkun Yılmaz topu ağlara gönderiyor. Ne demişti Coşkun? Benim bu skora itirazım var demişti. Meğer Coşkun'un beraberliğe de itirazı varmış. iki bir yapıyor. Coşkun atıyor. Coşkun Yılmaz atıyor. İşte Coşku. Coşkun formasını çıkarttı. Tribünlere koştu. Değerli izleyiciler, işte o tribün. İşte bundan, işte bundan on yedi dakika önce ne haldeydik? Şimdi ne haldeyiz? Kent meydanında, demokrasi meydanında. O olağanüstü günleri, olağanüstü geçirdiğimiz o meydanda şampiyonluğu kutlayacağız bu gece. Ötesi yok. O sene, bu sene, o maç, bu maç. Ben yerimde duramıyorum. Ayağa kalkmış durumdayım. Maçı ayakta aktarıyorum. Ama zaman bir bitti, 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 bitti. Vallahi bitti, billahi bitti. Ve o sene, bu sene, o sene, bu sene dedik. O maç, bu maç dedik değerli futbol severler. Ve Erçağ Evirgen, en başta Erçağ Evirgen olmak üzere şu anda tribünlere koşuyor. İşte coşku değerli futbol severler. İşte coşku, işte mutluluk bu. İşte mutluluk bu. Halil Ümit Meler mücadeleyi, mücadeleyi Halil Ümit Meler bitiriyor. Diyor ki, diyor ki iki bin on altı iki bin on yedi sezonunun şampiyonu Sakarya diyor. Sakarya diyor. Sakarya diyor. O sene, bu sene diye başladı Sakaryaspor, diriliş yılı diye yola çıktı. Çok zor oldu. Neler yaşadık neler. Başımıza gelmeyen kalmadı. Sakaryaspor futbol severler ve buradaki otuz bini aşkın taraftar.